Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugünkü dersimizin konusu enerjinin korunumu ve enerji dönüşümleri. Dilerseniz başlayalım. Şimdi enerjinin korunumu ve enerji dönüşümleri. Enerji biliyorsunuz yoktan var olmaz ya da vardan yok olmaz arkadaşlar. Buna enerjinin korunumu yasası denir. Enerji ancak başka bir enerjiden diğer bir enerjiye dönüşebilir. Yani burada senin bilmen gereken enerji daima korunur. Potansiyel enerjiden kinetik enerjiye dönüşebilir ya da kinetik enerjiden elektrik enerjisine dönüşebilir. Ee, enerjinin korunumu yasasını da bilmekte fayda var. Enerji dönüşür diyoruz. Cisme korunumsuz kuvvet etki etmiyor ise cisim mekanik enerjisi değişmiyor arkadaşlar. Cismin mekanik enerjisi sabit olarak kalıyor. Peki burada bir düzlemim var. Düzlemde M kütleli bir cisim asılı olarak kalmış. Şimdi bu M, e, M kütleli bir cismi sabit olarak bırakırsam ne olacak arkadaşlar? Bir bu tarafa bir bu tarafa doğru hareket edecek. Hareketini sağlarken uç noktalarda H yüksekliğine sahip olduğundan dolayı potansiyel enerjisi olacak. Burada da aynı şekilde uç noktaya geldi. H yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi olacak. Peki bu konumda ne olacak arkadaşlar? Kinetik enerjisi olacak. Hızından ötürü, sahip olduğu hızdan dolayı bir kinetik enerjisi olacak. Formülümüz mekanik enerjisi değişmez dedik. O zaman E mekanik son, E mekanik ilke eşit olmalı. Yani E mekanik, mekanik enerji bir önceki dersimden hatırlayın. Mekanik enerji kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamına eşitti. O zaman kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamına eşitse E K son artı E P son olacak. E M ilk dediği de E K ilk, E P ilk olacak arkadaşlar. Şurada basit bir örneğim var. Şimdi basit bir örnekte K cismim var. K cismim kütlesi iki kilogram, yüksekliği on beş metre verilmiş, hızı da on metre bölü saniye verilmiş. Şimdi bu konuda öncelikle E K ilk E K ilki bulabilirim. Çünkü ilk hızı var arkadaşlar. E K ilk dedik. Kinetik enerji formülü bir bölü iki M V kare idi. M'si kaç? iki. V kare dediği onun karesi. Peki ikiler gitti. Onun karesi nedir? yüzdür. yüz joule oldu. İlk kinetik enerjisi. Potansiyel enerjiye bakalım. İlkine. M G H'tı. Kütlesini iki vermiş. Yerçekim ivmesi on. Yüksekliği de on beş metre vermiş. on beş ile ikiyi çarparsanız otuz. otuz ile onu çarpın. üç yüz joule yaptı. Peki tamam. İlkleri bulduk. Sıra geldi sonlara. Potansiyel enerji. Şimdi cisim buraya çarptığında herhangi bir yüksekliği olmadığından dolayı potansiyel enerjinin son hali sıfır joule'dür arkadaşlar. Peki kinetik enerjinin son haline bakalım. Bunu nasıl bulacağız? Bunu işte bu formülle bulacağız. Yazalım. E K son artı E P son eşittir E K ilk artı E P ilk olacak. E K son zaten sorulan artı E P son kaçmış? sıfır. Eşittir mekanik enerjinin korunumu formülü. Yani enerji korunum formülünü yazdık. E K ilk yüz artı E P ilk üç yüz. Kaç çıktı burası? dört yüz çıktı. E sıfırla herhangi bir sayının toplamı zaten kendisine eşit. dört yüz joule çıktı kinetik enerjinin son hali. Şimdi farklı bir sorumuz var. Burada da e, kinetik enerjilerini, potansiyel enerjilerini ve mekanik enerjisini bulmamız gerekiyor. Şimdi kinetik enerjiye bakacak olursak her düzlem için, yani K düzeyi için bakacağız, L düzeyi için bakacağız ve yer zemini için bakacağız. K düzeyinde şimdi ilk hızı eğer sıfırsa, ilk hızı sıfırsa kinetik enerjisi K düzeyinde nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Peki potansiyel enerjisi M G H'tı. M G H, M G'yi yazacağız. H bölü iki, H bölü ikiden toplamı nedir arkadaşlar? M G H çıkacak. Şimdi peki mekanik enerji bu ikisinin toplamı değil miydi? Evet. M G H oldu. O halde L düzeyine bakalım. L düzeyinde geldiğinde belli bir hıza sahip olacak ama potansiyel enerjisinde bir azalma gözlemlenecek. Yani buradaki potansiyel enerji ile bu konumdaki L düzeyindeki potansiyel enerjisi birbirine eşit değildir. Bakın yüksekliği yarıya düştü yine. Yarıya düştüğünden dolayı ne diyorsunuz potansiyel enerji için? M G H bölü iki. Peki bu M G H bölü iki, M G H'tı, yarıya düştü. Kime gitti yarısı? Diğer yarısı kinetik enerjiye dönüştü arkadaşlar. Hatırlarsan bir önceki e, sayfada dedim ki Enerji korunumu. Yani enerji yoktan var, vardan da yok olmaz. Biz buna enerjinin korunumu diyoruz. Farklı farklı türlere dönüşebilir. Farklı enerji türlerine dönüşebilir dedik. Buradaki potansiyel enerji kime dönüştü? Kinetik enerjiye dönüştü. Peki bu ikisinin toplamı mekanik enerji değil miydi? O da M G H'tır. M G H ile M G H'ı, yani M G H bölü iki ile M G H bölü ikiyi toplarsanız arkadaşlar ne yapacaktır? E, M G H yapacaktır. İsterseniz şurada bir yapayım. iki tane M G H bölü iki. Biliyorsunuz paydaları toplamıyorduk. Aynen yazıyorduk. İkiler gittiğinde ne olacak arkadaşlar sonuç? M G H olacak. Yer, yer konumuna baktığımızda artık potansiyel enerjisi ne yaptı? Sıfırlandı. Peki bu potansiyel enerji sıfırlandı, kime dönüştü? Kinetik enerjiye dönüştü. Kinetik enerjiye dönüştü. Topladın, yine M G H yaptı. Farkındaysanız mekanik enerji korundu arkadaşlar. Evet, diğer örnek. Diğer örneğimizde diyor ki dört H yüksekliğindeki iki M kütleli cisim tavanı iple asılmış. İp kesildi. Cisim yere düşerken iki H yüksekliğindeki kinetik enerjisi kaç M G H'tır diyor. Şimdi burada yine mekanik enerjinin korunumunu kullanacağız. E mekanik son eşittir E mekanik ilk dedik. E K son artı E P son eşittir E K ilk artı E P ilk. Şimdi E K son zaten kinetik enerjinin son halini soruyor. Bu kalacak. E P son dediğinde de arkadaşlar iki H yüksekliğine mi gelecek? Yani cisim şuraya gelecek. Buraya gelecekse bu yükseklik iki H olacak. O zaman formülümüz neydi? M G H'tı. iki M kütleli iki M çarpı G çarpı iki H eşittir. İlk kinetik enerjisini soruyor. İlk kinetik enerjisinde de ne yapacaksın? bir bölü iki. Eğer burada e, sıfırsa eğer ilk hızı sıfır verildiyse M çarpı sıfırın karesi. Ki, çünkü ilk e, hızıyla alakalı bir şey verilmediğine göre ilk hızı nedir? Sıfırdır. İlk potan-, potansiyel enerjisine bakalım. iki M çarpı G çarpı dört H. Şimdi burası zaten sıfır gitti.
E K son artı iki çarpı ikiden dört M G H eşittir iki çarpı dörtten sekiz M G H. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. dört M G H'ı sağa gönderelim. E K son eşittir sekiz M G H eksi dört M G H. Çıkartırsanız katsayıları sonuç dört M G H çıkar. Size de zaten kinetik enerjisi kaç M G H diyordu? dört M G H olarak bulunur arkadaşlar. Peki enerji dönüşümlerine bakalım. Enerji dönüşümlerinde arkadaşlar farklı farklı dedik. Hani enerjiler birbirlerine dönüşebilir dedik. Örneğin e, hidroelektrik santraller. Potansiyel enerji öncelikle potansiyel enerji neydi? Durgun demekti. Hareketli olan kinetik enerjiye dönüşür. Daha sonra da elektrik enerjisine dönüşür. Rüzgar türbinleri. Rüzgar türbinlerini biliyorsunuz. Üçgen şeklinde bir türbin dönüyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Rüzgar enerjisi sayesinde dönüyor. O hareket enerjisine dönüşüyor. Hareket enerjisi ardından elektrik enerjisini ne yapıyor arkadaşlar? Oluşturuyor. Nükleer santraller. Bu bildiğiniz nükleer bomba falan, ondan bahsetmiyoruz burada. Nükleer enerji öncelikle ısı enerjisi meydana geliyor. Daha doğrusu e, daha sonrasında e, ısı enerjisinin akabinde su buharı iç enerjisi, ısıdan kaynaklı olan su buharı iç enerjisi oluşuyor. Bu oluşan iç enerji kinetik enerjiyi yani hareket enerjisini meydana getiriyor. Ardından da elektrik enerjisi açığa çıkıyor. Peki günlük yaşamda kullandığımız tost makinesi, fırın, su ısıtıcısı, elektrik sobası. Bunlar elektrikle çalışan ev aletlerimiz. Ee, bunlar elektrik enerjisini neye dönüştürüyor arkadaşlar? Isı enerjisine dönüştürüyor. Elektrik enerjisi serinlemek için kullandığımız vantilatörlerde hareket enerjisine çevrilir. Vantilatörü prize taktığınızda fişini ne yapacak arkadaşlar? Elektrik enerjisi sağlayacak. Bunun sayesinde de dönerek hareket enerjisi yani kinetik enerji ortaya çıkartacak. Radyoda ise e, yine elektrik enerjisi neye dönüşüyor arkadaşlar? Ses enerjisine dönüşüyor. E, pillerde kimyasal enerji bu sefer elektrik enerjisine dönüşürken ellerimizi birbirimize sürdüğümüzde şu şekilde hareket yaptığında bir zaman sonra ne yapacak arkadaşlar? Elleriniz ısınacak. Elleriniz ısındığında işte bu enerji sürtünmeden kaynaklı olan kinetik enerji ısı enerjisine dönüşür. Peki güneş enerjisi, güneş enerjisi biliyorsunuz güneş panelleri var. Güneş panelleri sayesinde ne oluyor arkadaşlar? Elektrik enerjisi açığa çıkıyor. Özetlersek enerji korunur. Bir cisimden diğerine aktarılır, bir türden başka bir türe dönüşebilir ama yok edilemez diye özetleyebiliriz.
Evet, örneklerimiz var. Örneklere bakalım. Şimdi örneklerde arkadaşlar size enerjinin korunumunda yani e, mekanik sonla mekanik ilkin birbirine eşit olduğunu söylemiştim. Şimdi burada ilk örneğimize bakalım. Düşey kesitinin şekilde verilen sürtünmesiz yolun yerden on metre yukarısında bulunan iki kilogram kütleli cisim serbest bırakılıyormuş. Serbest bırakıldığında e, sistemdeki yayın esnekliği yüz Newton bölü metre olduğuna göre cisim yayı en fazla kaç metre sıkıştırır? Bak burada neyi soruyor sana? Esneklik potansiyel enerjisine dönüş yap. Esneklik potansiyel enerjisine gittiğinde orada ee, sıkışma miktarı neydi? X'ti hatırlıyorsanız. Şimdi burada neyi hesaplayacağız arkadaşlar? Potansiyel enerjinin esneklik potansiyel enerjisine eşitliğine bakacağız. Bu konumda e, ne diyelim? E potansiyel eşittir E potansiyel esneklik. Şimdi burada M G H olacak. Burada da bir bölü iki K X kare olacak. Biliyorsun K yay sabitiydi. X dediğin sıkıştırma miktarıydı. Kütlesi verilmiş mi? iki. Yer çekimi ivmesi on. H'ı da on vermiş. Eşittir bir bölü iki. K'yı kaç vermiş? yüz. X kare. Şimdi on çarpı on nedir zaten? yüzdür. yüzde yüz gitti. iki eşittir bir bölü iki çarpı x kare çıktı. Bu noktada içler dışlar çarpımı yaparsak eğer iki çarpı iki nedir arkadaşlar? dörttür. dört eşittir x kare. Peki hangi sayının karesi dörttür? Sorusunun cevabı iki metre olmalı. Evet, diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde yine aynı şekilde düşey kesiti şekilde verilen sürtünmesiz raydaki iki kilogram kütleli cisim yay sabiti yüz Newton bölü metre olan yayı iki metre sıkıştıracak biçimde tutuluyor. Cisim serbest bırakıldıktan sonra bırakıldığı noktadan düşeyde on metre aşağıdaki L noktasından kaç metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile geçer demiş. Şimdi yine aynı mantık. Bakıyorsun yukarıdakiler aşağıdakilere eşit kavramıyla hemen mantığıyla düşünebilirsin. Şimdi burada bir esneklik potansiyel enerjisi var. Bir cismin kendi sahip olduğu yükseklikten ötürü sahip olduğu bir potansiyel enerjisi var. Burada ne oluşacak peki? Hızından ötürü bir kinetik enerji meydana gelecek. O halde diyorum ki E potansiyel esneklik artı E potansiyel.
E kinetik enerji. Aslında bu iki kavramın da temel formülü ilk enerji son enerjiye eşit olacak mantığı, tamam mı? Bunu unutmayın. İlk enerji son enerji daima eşit olmalı mantığıyla çözülecek. İlkine bakıyorum. bir bölü iki K x kare artı M G H. Önce formüllerimi yazayım. bir bölü iki M V kare. Formüllerimi yerine yazdım. Şimdi gerçekleştiriyorum. K'yı vermiş mi? Vermiş. bir bölü iki. K'yı yüz vermiş. Çarpı x kare. X iki metre sıkıştıracak biçimde demiş. ikinin karesi. Artı. Kütlesini vermiş mi? iki. Yerçekim ivmesini on al demiş. Yüksekliği de on al demiş. bir bölü iki çarpı iki çarpı v kare. Zaten hızı soruyordu değil mi arkadaşlar? O halde devam ediyorum. Şimdi ikinin karesi dört. dört ile yüzü çarptım dört yüz. dört yüzü ikiye böldüm iki yüz. Artı iki çarpı on nedir? yirmi. yirmi ile onu çarpın iki yüz. Eşittir. Şunlar gitti. V kare. iki yüz ile iki yüzü toplarsanız dört yüz yapar. V kare hangi sayının karesi dört yüzdür? Sorusunun cevabı yirmi metre bölü saniye olacak. Şimdi e, enerjinin korunumunda unutmaman gereken şey enerji daima korunur. E, yoktan var, vardan yok olamaz. Farklı şekillerde enerji türlerine dönüşebilir. İlk enerjinin son enerjiye eşit olduğunu unutmamalısın. E, bu seni soru çözümlerine yönlendirecek. Canlılar ve enerji. Şimdi canlılar ve enerji konusu aslında kısa, basit bir konu. Bakalım hemen. Burada bilmen gereken önemli noktaları not halinde yazdım. Ee, bazal metabolizma. Bazal metabolizma kavramını biliyor olman lazım. Bir insanın canlılığını sürdürebilmesi için canlıya gerekli olan minimum enerji. Şimdi insanların günlük enerji ihtiyacı nelere bağlı peki? Yaşına bağlı, mevsime bağlı, kiloya bağlı, cinsiyete bağlı, hayat tarzına bağlı. Şimdi stresli bir hayat varsa eğer daha fazla neye ihtiyaç var? Enerjiye ihtiyaç var. Yaş, kilo, e, cinsiyet. Kilolu olan bir insanın daha fazla enerji ihtiyacı var gibi düşünülebilir. Şimdi yiyeceklerde e, günlük enerji ihti- yiyeceklerden günlük enerji ihtiyacı karşılanır. Günlük yapılan tüm aktivitelerde enerji harcanır. Şimdi şöyle düşünebilirsin, ben uyuyorum hiçbir enerji harcamıyorum ki. Hayır, böyle bir şey yok. Uyurken de enerji harcanır. Ya da otururken de enerji sarf edilir. Bazal metabolizma hızı. Şimdi buraya dikkat etmen lazım. Bu hususta e, canlılar ve enerji ile alakalı sözel sorular geliyor tabii ki. E, bunlar da Yorumlarda karşına, yorum sorularında karşına gelebilir. Bazal metabolizma hızı erkeklerde kadınlara göre daha fazla. Gençlerde yaşlılara göre daha fazla. Yani daha hızlı bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Kışın yaza göre daha hızlıdır. E, metabolizma hızı çalışanlarda, çocuklarda, erkeklerde ve protein ağırlıklı beslenenlerde yüksek. Ee, az önce insanların günlük enerji ihtiyaçlarını görürken mesela kilodur, mevsimdir, cinsiyettir falan dedik ya. İşte bak burada da nitekim örneklerini gözlemliyoruz. Şimdi arkadaşlar size e, konuyla alakalı genel olarak değerlendirmenizi yapabileceğiniz birkaç tane soru ödev olarak bırakıyorum. E, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım dersi iyi bir şekilde anlayabilmişsinizdir. Şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani konuyu anlatırken, bu videoyu izlerken lütfen soru çözümlerinde e, benden sonra da yapabilirsiniz bunu. Ben soruyu çözdükten, çözdükten sonra lütfen ardımdan soruları çözün. Yani not alın, defterinize de yazın, özet olarak da yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.